Ben samimiyetle üzgünüm arkadaşlar. Çok samimiyetle üzgünüm. Kim dedi bunu? Kemal Kılıçdaroğlu. Neden samimiyetle üzgünmüş biliyor musunuz? Bakın. Burada ne var? Seccade var. Bu seccadenin üzerinde biz sadece secde ediyoruz değil mi? Sadece Allah'ın huzurunda geçiyoruz bu seccadenin üzerine. Önce kâmet getiriyoruz. Vakit namazı hangisi ise sonra Allahu Ekber deyip namaza başlıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, hani Temel Karamollaoğlu'nun mücahiti Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Dün gece e, Ataşehir'de geldi, iftar açtı. Şimdi iftarın olduğu, o iftarın yapıldığı kafeyi ben biliyorum. Arka tarafı oranın sahibi var, bir arkadaşımız. Arka tarafını hem kendisine bir e, ofis yapmış hem de müşterilerinin orada namaz kılmasını sağlıyor. Yani mini bir mescit yapmış. Halılar yerlerde ama e, kaldırılmıyor ve seccadeler de üzerinde. Dün akşam bir fotoğraf geldi, düştü önümüze. Kemal Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu, Düzce'den gelen bir milletvekili aday adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte topyekün, abi gözlerime inanamadım. Bu montaj dedim ya, olmaz dedim. Bakın yemin ediyorum bunu bilerek işte doğru bir şekilde ifade ediyorum. Yeğenim Yakup Özışık şahittir. Yakup dedim, oğlum bu montaj olabilir mi? Yok be amca dedi ya. Düzce milletvekili aday adayı, hatta bunun haberini bile yapmış. Seccade, ayakkabılarla, hadi Canan Kaftancıoğlu'nu anlarız. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nu, abi Saadet Partisi seni Kılıçdaroğlu olarak mücahit ilan etmiş. Bir mücahit bizim secde ettiğimiz, secde olarak sadece secde, başımızı koyduğumuz seccadenin üzerine ayakkabıyla poz verir mi ya? Bu nasıl bir skandal? Aradan biraz zaman geçti. Ben sosyal medyada paylaştım Twitter hesabımda. Kötü bir şey söylemedim. Kemal Bey o ayaklarını oradan kaldır dedim. Oo, C H P medyası, FETÖ'cüler, troller hepsi bir anda saldırdılar. Ulan bu montaj montaj dediler. <laughs> Aradan biraz zaman geçti. Kemal Bey tabii kameraların karşısına geçmedi. Sevgili halkım demedi. Sadece bir tweet paylaştı ve dedi ki üzgünüm, görmedim. Ya arkadaş yani bu görmedime ekleme bari ya. Ya bir seccade, yani bir fotoğraf çektirirken üstüne bastığın yeri insan görmez mi ya? Abi görmemiş. Görmemiş.
Şimdi bakın, seçime doğru gidiyoruz ya. Bunlar şimdi zannediyorlar ki bu bir açıktır. Biz yakalamışız, onun üzerine tepiniyoruz. Vallahi değil. Billahi değil. Biz bir açık yakaladık diye sevinmedik. Biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu şekilde bir fotoğrafla karşımıza çıkmasına üzüldük. O da dedi ki ben görmedim. Peki ya Kemal Bey sen görmedin. Senin yanındaki o e, Canan Kaftancıoğlu zaten o görse bile boş ver demiştir. Yani hani bize sabah ezanı okunduğunda kusasım geliyor diyen kadın var ya, inandığınız Allah diyen kadın var ya. O şimdi orada seccadenin ne olduğunu da bilmez. Bilse bile bilerek oraya bastığından eminim. Seccadeymiş, namazmış, niyazmış, camiymiş. Canan'ın umurunda değil. Ama tabii bu sıralar <laughs> el açıp dua, dua etmiyordur da ne diyor acaba? Ne olarak konuşuyor? Neyse, o görmedi. Ya yanında bir tane adam, bir tane adam, bir tane adam çıkıp da demez mi? Kemal Bey, Kemal Bey yapma. Ne oldu dediğinde efendim seccadeye basıyorsun demez mi? Bir kişiye bir kişi demez mi? Ya o fotoğrafı çeken C H P'nin e, fotoğrafçısıysa eğer, ya insan orada bir Kemal Kılıçdaroğlu'nu, koca Türkiye Cumhuriyeti Cumhur Devleti'nin Cumhurbaşkanı adayını, Türkiye'yi yönetmeye talip olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu uyarmaz mı? Böyle bir skandalı bir kişi çıkıp da demez mi kardeş? Bir dakika ya. Bir dakika, anında o fotoğraf yok edilmez mi? Ama fotoğrafı paylaşan kim? Düzce milletvekili aday adayı. Bak ben Kemal Bey'le konuştum, gördünüz mü? Ama seccade üzerinde konuştum. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun, efendim Canan Kaftancıoğlu'nun o seccadenin üzerinde bir değil üç dört tane seccade var üstelik. Bir tanesini görmediniz, öbürünü göreydiniz. Ve abi bir gün sonra, bir gün sonra yani bu akşam Kemal Kılıçdaroğlu Saadet Partisi'nin iftar yemeğine katıldı. Alkış tufanı koptu. Mücahit Kılıçdaroğlu geliyor diye. İnsan biraz biraz haya eder ya. Ya insan biraz der ki ya bu adamın ayakları dün ben secde ettiğim seccadenin üzerindeydi. Allah'ın huzuruna çıktığım seccadenin üzerindeydi. Bir sakin olalım der mi demez mi? Demediler.
Sonra Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Samimi bir şekilde üzgünüm dedi. Ben de üzgünüm. Türk milletinin tamamı üzgün. İnanan insanların hepsi üzgün. Ama biraz o üzüntüyü ben Saadet Partisi'nin lideri Temel Karamollaoğlu'nun o yüzünde görmek isterdim ya. Oturduğu yerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun alkış tufanına tutuyor, yaşasın. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. E hayırlı olsun. E hayırlı olsun. Ne diyelim?